Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Titan'ı açmaya çalışacağız. <laughs> Ben bir tane bölüm atlamışım 3'ten 5'e. Kanalda bir tane daha video var. Ona gitmeyi unutmayın. Neyse bunu yendik. 46 oha oha oha. Ben bir tane daha geçemedik. Neden ben de bilmiyorum. GGN Nus yüzünden <laughs> onu yaptıysa. Çünkü Titan'ı yenmeme izin vermiyorsunuz. Bir gidin şuradan ya. Ben. <laughs> Şöyle. Ben. Arkadaşlar. Size bir şey göstereceğim. Öbür bölüme sürpriz var demişim eminim. Al size bak bu. Göt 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 kaç kaç kaç. Bu arada kazini. Bak bu da var. <laughs> Adana, Adana, Berke. Nereye geldik biz böyle ya? Titan'a geçmemiz. Ya niye geçemiyoruz biz Titan'a? Biz niye Shadow Fight'e Titan'a geçemiyoruz? <laughs> Biz mi kaldık? Herkes Titan'a geçti. Yuh. Öldü. <laughs> Bunda dört kırı. Tamam. Kaldı son 5 tane. 5. Bunu yendikten sonra 4 tane daha yendiğimiz zaman sanırsam Titan'a geçiyoruz arkadaşlar. <laughs> Neyse ben bunu yenip geleyim isterseniz. Bence sıkılmayın. Bence bunu yenip geleyim ben. Yırtıcı kuş. Bay bay. Hadi şimdi seni yenip göstereceğim videoyu tamam. Hadi başla. Evet arkadaşlar yendik. <laughs> Benim için çok kolay. 4 tane kaldı. 4 tane kaldı. Ama ben biraz bağırırsam kulaklıkla dinleyenler pom diye patlar bu kulak. Bağırmayayım. Yani orta konuşayım. Ortada konuşamıyorum. Bu adam kedi değil mi? Şuraya bak. Şunu hareket ettirdiğim yer. Şura şura. <laughs> Bak. <laughs> Sen direkt öyle mi başladın? Bir daha başlama. Çık çık piu.
Ah, hayır. Hayır, hayır, hayır. Bakın. Bum. <laughs> Ben ömrüm kızgın gözlerin üstüne düşmüş. Koronayım ben. Hanımı. Ay. Mama. Çık çık piu. Çık çık piu. Bak bu ikili. Çık çık piu. Ama çok hasar vermiyor. Bu daha fazla hasar veriyor. <laughs> Bu mayın silah. May. Yani may. Titan yenmeden önce gelenmiş. Hala kolaydı lan. Şansa bak. Şansa bak. G, Y, G, N, S. G, Y, G, N, S. Bakmadan okuyabiliyorum. G, Y, G, N, S. Evet doğru söyledim. Bakmadım kesinlikle. Evet arkadaşlar geldim. Orada sıkılırsınız diye. Çünkü orada bana vurdu. Şaka şaka. Vurmadı, canım istedi. Bir kere de habersiz bir geçiş yapayım. <laughs> Niye kesmek istedim ben de bilmiyorum. Öldü. <laughs> Öldü lan. <laughs> 1012 234. <laughs> Ana video uzadı arkadaşlar. Ben bir bunu tamamlamayıp geliyorum. Sonunda size göstereyim yani son boss'u. Bu bir. Bu iki. Hadi sonuncuya geldik. <laughs> Yırtıcı kuş. Bu arada ben kuş diyorum. <laughs> Kuş normalde ama işte kuş o, kuş. Neresi kuş artık. Ama bak bunun sırtı mo. <laughs> Şuraya da mö eklesek mö. Tam bir. Burada video daha 5 dakika ha. Siz de görüyorsunuz sağ köşede.
<laughs> Bazen ben deliriyorum videolarda. Deliriyorum derken yani çıldırıyorum. Çıldırıyorum demek sinirlenmemek. Yani sinirlenmiyorum. Buna ölürsün aynen. Buna ölmeseydi oyunu bırakacaktım. Arkadaşlar sana geçemiyoruz. Nasıl oldu? Biz niye geçmedik? Bunu da yenelim. Bunları mı yenmemiz lazım? Oha. Çünkü ben niye o kadar fazla vurdum? Perfect yaptım. Bu şeydi ya diyebilirim. Bu kahraman, süper kahraman da ona benzer. O kahramanı unuttum. Adını siz yorumlara yazarsınız. Onun kanalına abone olacağım. Şaka şaka. Şaka ettim ha. Bak burayı geçmeyin. Şaka şaka şaka. 10 saniye ilerlettim bakın. 10 saniye ilerlettikten sonra ben bunu almış olamam. 10 saniye ilerlettiniz mi arkadaşlar? 10 saniye ilerletirseniz buna şey gelmiş. Ya siz hemen buraya geçiyorsunuz. Ben bekliyorum. Saçmalık. Bir daha ben böyle bir yazmayacağım. Ben orada daha önceden de gelmiştim. Tamam. Tam max level olduydum. Oyun açıldı. Tamam gel lan buraya. Hadi salayım derken şakası. Lan öl öl.
Lineş'in silahı var. Ondan sonra bende Hermit'in silahı var. Ondan sonra kasabın silahı var. Geri kalanları yok. Bir de Shogun'la Widow'un var. Bir Wasp'ın yok. Yani Shogun'un silahını zaten veriyor 37. levelde mi öyle bir şey. Ben basmayacaktım. Ben basmadım. Ben de. Neyse olsun. Zaten kolay da değil miydi bunların hepsi? Aynen kolaydaydı. İlk defa 10 dakika 11 dakikalık bir video oldu. İlk defa. Gerçekten. Gerçekten yani. <laughs> Gerçekten yani. Küçük arkadaşlar. Biz sizlerle birlikte ne yapıyoruz arkadaşlar? Burada ne yapıyoruz arkadaşlar? Bakın bakın bakın. Siz görmüyorsunuz. Neyse. Boş ver. Doğru düzgün oyunumuzu oynayalım. İnsan. Al sana. Oğlum sen kim oluyorsun? Sen kim oluyorsun? Neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere, bay bay. Bugünkü bir daha video yapmayacağım, yarın video atacağım. Yarın sabah. Bay bay.